Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Yüce kitabında şehitlere ölüler demeyin buyuruyorsun. Allah'ım, Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelen bütün şehitlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Allah'ım, şehitlerimizi peygamberlerle, şehitlerle, salihlerle birlikte haşr-ü cem eyle. Şehitlerimizi Uhud, Bedir şehitleriyle, Çanakkale, Malazgirt, Sakarya şehitleriyle birlikte cennette buluştur. Allah'ım, senin sonsuz rahmetin ve merhametinle kuşatılmış olan şehitlerimizin yüksek makamlarını daha da yüceltmeni ve onları ebedi saadetinle mükafatlandırmanı niyaz ediyoruz. Bu kulların senin adını ve dinini koruma uğrunda fedakarlıklarını esirgemediler. Ey Yüce Rabbimiz, şehitlerimizin yüzlerine sürur ve aydınlık, kabirlerine rahatlık ve huzur ver. Ruhlarına en güzel nimetlerini bahşet. Onları cennetin en yüksek derecelerine ulaştır ve ebedi saadet içinde yaşat. Şehitlerimizin günahlarını bağışla. Amel defterlerini kabul buyur. Onları en güzel şekilde affedip lütuf ve ikramlarına mazhar kıl. Rabbimiz, onların makamlarını yükselt, ruhlarına şefkatini, merhametini ihsan eyle. Amin. Allah'ım, şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Onların geride bıraktıkları ailelerine sabır ver, yaralarını sar. Şehitlerimizin yüzlerini ak, alınlarını pak eyle. Onları, anne babalarını ve inananları bağışla. Sen affetmeyi seversin, bağışlaması bol olansın. Rabbimiz, bize merhamet et. Şehitlerimizin derecelerini yükselt. Onları Firdevs cennetine kavuştur. Onların ve bizlerin günahlarını affet. Onlara rahmetinle muamele et. Onların mekanlarını cennetin en yüksek derecelerinde eyle. Şehitlerimizin yüzlerini ak, alınlarını pak eyle. Onlara geniş kabirler ver. Kabirlerini nur ile doldur Allah'ım. Rabbimiz, şehitlerimizi, gazilerimizi ve onların ailelerini koru. Onlara sabır ve metanet ver. Vatanımızı, milletimizi, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbi, onları, anne babalarını ve inananları bağışla. Amin.